11 Kasım 1918 tarihinde dünyanın büyük bölümünde bir bayram havası vardı. Tam 4 yıl süren, dünyanın o güne kadar gördüğü en büyük savaşın bitişini ilan ediyordu bu tarih çünkü. İkinci Dünya Savaşı çıkana kadar dünyanın Birinci Dünya Savaşı olarak değil, Büyük Savaş olarak andığı dönem bitmişti ve artık barış dönemi başlıyordu. İnsanlar sevinçle sokaklarda dans ediyor, herkes yeniden başlayan hayatlarının tadını çıkarmaya çalışıyordu. Oysa karar alıcılar düzeyinde hiç de öyle olumlu bir hava yoktu. Savaş öylesine yıkıcı olmuştu ki kazanan taraf bile muazzam bir zarar görmüştü. Endüstri devrimi sonrası savaşlar büyük bir ateş gücüyle yapılıyordu ve 4 yıl boyunca bu kadar büyük bir ateş gücüne karşı savaşmak, savaşı kazanmış olsanız bile yıkım demekti. Nitekim savaşa hegemon güç olarak giren Britanya'da bile büyük bir endişe söz konusuydu. Çünkü daha önceki dönemlerde çok daha az maliyetle kontrol ettiği sömürgeler ayaklanmaya başlamış ve onları kontrol etmek için harcadığı kaynakları çok ama çok artmıştı. Benzer bir durum Fransa için de geçerliydi. Ayrıca savaşa Britanya ve Fransa ile aynı safta girmiş olan Rusya'da devrim olmuş, ülke dünyada hiç denenmemiş bir modelin ilk uygulama alanı olmuştu. Bütün bunlar olurken savaşın dışında kalmayı başarmış olan ve endüstriyel anlamda, ekonomik anlamda kendisini sürekli geliştirmiş olan ABD ise savaşın sonlarına doğru savaşa girmiş ve daha sonra başlayacak olan sistemin yeni lideri olma potansiyelini göstermişti. Yine de ABD savaş sonrasında kendi kıtasına çekilmeyi tercih edecektir. Ve bütün bunların yanında elde edilen Almanya'nın durdurulmasından ibaret olmuştu. Örneğin ilk bakışta bir kazanım gibi görülebilecek olan Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasını tamamlamış gibi görünüyordu ama Türklerin kendilerine dayatılanı kabul etmeyeceği ve direnecekleri daha Mondros Ateşkesi'nden sonraki günlerde bile anlaşılmıştı. Benzer şekilde Avusturya Macaristan İmparatorluğu da parçalanmıştı ama ortaya çıkan coğrafya o kadar çok çatışma potansiyeli gösteriyordu ki Yugoslavya adında yeni, güçlü, dolayısıyla müdahale edilemeyecek bir aktör yaratılmıştı. İşte tam da bu nedenle yeni bir sistemin oluşturulmasında ciddi bir çıkar farklılaşması söz konusuydu. Çok çok farklı dünya vizyonlarına sahip olan aktörler yeni kurulacak sistemi kendi istedikleri yöne çekebilmek için birbirleriyle mücadele haline girmişlerdi. Yani savaşla beraber eski sistem ortadan kalkmıştı ama yenisinin yerine ne geleceğini henüz kimse bilmiyordu. Büyük İtalyan düşünür Antonio Gramsci bu durumu eski öldü, yeni doğamıyor diyerek özetleyecekti. İşte böylesi bir arka planın ışığında 18 Ocak 1919'da Paris Barış Konferansı başladı. Yenilen devletlerle yapılacak barış anlaşması görüşmeleri Paris ve çevresindeki farklı bölgelerle yapıldığından sürecin tamamına bu isim verilmişti. Örneğin Osmanlı ile Paris civarındaki Sevr bölgesinde bir anlaşma yapılmıştı ve bir porselen fabrikasında imzalanan bu anlaşmadan ötürü anlaşmaya Sevr Anlaşması denmişti. İşte bu konferanslarda savaş sonrasında kurulacak olan yeni düzen de konuşulacaktı. Ne var ki farklı vizyonlar durumu zorlaştırıyordu. Buna göre 3 tane farklı vizyon vardı ve bunlar iki farklı kümeye sokulabilirdi. İlk grup eskide sorun yok, yeniyi doğurmaya gerek yok diyenlerdi. Dünyayı sömürgelere bölüp paylaşmanın herkes için faydalı olduğunu söylüyorlardı. Tabi burada herkes derken sistemi yöneten birkaç Avrupa devletinden bahsediyorum aslında. Bu gruba göre sorun sistemin kendisi değil, sistemin dışında doğup gelişmiş Almanya'nın gözünü yeni sömürgelere dikmesiydi. Almanya yenildiğine göre sistemi sorgulamaya gerek yoktu, kalınan yerden devam edebilirdi. İlk gruptaki bu iki ülke yenilen devletlere yönelik tutum açısından da benzeşiyorlardı. Örneğin Fransa hemen kuzeyindeki komşusu olan Almanya'nın bir daha güçlenip kendisine tehdit oluşturamaması için çok ama çok ağır şartlarla cezalandırılması gerektiğini savunuyordu. Zaten Fransa'nın geleneksel politikası en azından 1555 Augsburg Barışı'ndan beri kuzeyindeki komşusunun mümkünse parçalanmış olarak değilse de çok güçsüz olarak kendisinin yanında bulunmasıydı. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında da bunu ele geçireceği bölgeler ve çok ağır bir savaş tazminatı ile elde etmeyi umuyordu. Benzer şekilde Britanya İmparatorluğu ise kendi sömürge alanlarına çok yakın ve çok hakim bir konumda bulunan tek bir Osmanlı İmparatorluğu yerine bölgenin küçük devletlere bölünmesini ve kendisine baş kaldıramayacak kadar güçsüz kalmalarını ve bunun dışında Osmanlı'nın bakiyesine de çok ciddi bir savaş tazminatıyla üstüne binmek ve onun bir daha kafasını kaldıramayacak hale gelmesini istiyordu. İkinci küme ise eskinin öldüğü konusunda anlaşanlardı. Ancak onlar da yeninin ne olması gerektiği konusunda farklı yaklaşıyorlardı. Bu gruptakilerin ilk ülkesi olan Sovyetler Birliği Paris Konferansı'nda henüz iç savaş içindeydi. O yıllarda bir tarafta ülkenin bir kısmında devrimi yapmış ve ülkenin belli bir kısmını kontrol eden Kızıl Ordu, diğer tarafta ise kraliyet taraftarlarınca doğuya doğru çekilmiş olup Beyaz Ordu adı altında toplanmış olan iki tane güç vardı ve o yıllarda bu iki güç henüz birbirleriyle savaşır haldelerdi. Ve Paris Konferansı'na katılan ülkelerin hiçbiri yeni kurulmuş bu devrimci hükümeti tanımıyor, Rusya bölgesinin resmi temsilcisi olarak devrik Romanov hanedanını görüyorlardı. Zaten tanımış olsalardı da Sovyetler Birliği ideolojik olarak diğerlerinden çok farklı bir noktada konumlanmıştı. Sovyetler Birliği'nin tutumu devrimin lideri olan Lenin'in savaşın öncesinde belirttiği şekilde savaşı, yani Birinci Dünya Savaşı'nı bir emperyalist paylaşım savaşı olarak gören bir noktadan bakmaktaydı. Dolayısıyla yeni sistemin devlet düzeyinde değil, toplumsal sınıfların uluslararası örgütlenmesi üzerinden kurulması gerektiğini, yani sosyalist enternasyonele ihtiyaç olduğunu savunuyordu. Tüm bu unsurlar ışığında Sovyet vizyonu Paris'te etkili olamayacaktı. İkinci kümenin ikinci ülkesi olan ABD ise başkanları Woodrow Wilson'ın şahsıyla özdeşleşen ikinci bir vizyon sunuyordu. Daha sonra Wilson'ın 14 prensibi olarak anılacak bu yaklaşım ile ABD istediği uluslararası sistemi ortaya koymaktaydı. Buna göre içinde silahsızlanma gibi çok iddialı hedefler, self-determinasyon gibi savaş sonrası dönemi şekillendirecek ilkeler ve bir uluslararası örgütün kurulması gibi kurumsallaşma önerileri vardı. İşte bu son öneri savaş sonrası dönemi etkileyecek ve bundan sonraki sistemi düzenleyen kurumsal yapıyı ortaya çıkaracaktı. Yani bugünün Birleşmiş Milletler Örgütü'nün atası, ilk örneği diyebileceğimiz Milletler Cemiyeti'ni. Ve bugün birçoklarımızın hemen hatırlayamadığı bu örgüt bize uluslararası ilişkilerin işleyişi hakkında o kadar çok ders veriyor ki biz bunu Birleşmiş Milletler'in işleyiş mantığını anlamak için de, ulus devletlerin anarşik uluslararası ilişkiler içerisinde nasıl hareket ettiğini anlamak için de ve böylesi bir yapının, yani anarşik yapının içerisinde üretmeye çalıştığımız çözümlerin hangi yapısal sorunlara takıldığını anlamak için de bu dersleri kullanabiliyoruz. O zaman hadi örgütün mantığına bakalım. Milletler Cemiyeti ile denenen şey aslında bizim ulusal sistemlerimizde uyguladığımız şeyi uluslararası düzeyde uygulamayı çalışmak üzerineydi. Biliyorsunuz biz ulusal sistemlerimizde temsilcilerimiz aracılığıyla toplumu düzenleyen kuralları, yani yasaları üretiyoruz ve yürütme erkiyle bunları uyguluyoruz. Ve bu aşamaların herhangi birisiyle ilgili herhangi bir anlaşmazlık durumunda da yargı erki ile çözüme kavuşturuyoruz. İşte bu yapının gücü sisteme inanan, dolayısıyla da onu destekleyen tek tek bireylerin, yani bizlerin gücünden geliyor. Bizler bizim hayatımızı düzenleyen bu kuralları evet gidip doğrudan kendimiz oluşturmuyoruz ama milletvekilleri dediğimiz bizim vekillerimiz aracılığıyla bu yasaları aslında biz çıkarıyoruz. Dolayısıyla biz bunları çıkarttığımız için bunlara uyuma eğilimi göstermekle de kalmıyoruz. Onları uygulayacak olan kurumları gerek personeli olarak gerekse personeli olacak kişilere verdiğimiz vergilerle onların maaşlarının ödenmesi, ihtiyaçları olan alet edevatların alınması ve tüm imkanlarının karşılanması noktasında sisteme destek veriyoruz biz. Örneğin ulusumuza ve devletimize gelecek saldırılardan bizi korusun diye oluşturduğumuz ordumuza hem personel olarak hem de o personelin ihtiyacı olan ekipmanın ve tüm altyapı masraflarının karşılanması noktasında vergi gücüyle destek veriyoruz. İşte uluslararası sistemde Milletler Cemiyeti'nde denenen de aslında buydu. Buradaki mantık şuydu. Nasıl ki biz ulusal düzeyde temsilciler yollayıp kurallar çıkarıyoruz. Sonra da kendimiz kuralı çıkarttığımız için onu bozmaya Kalkan olursa engelliyoruz ve kuralların işlemesini sağlıyoruz. O zaman bunu uluslararası düzeyde de yapalım ve uluslar temsilcilerini yollasın. Bunlar bir çeşit mecliste bir araya gelsin ve çeşitli anlaşmalar, sözleşmelerle kurallar çıkartsınlar ve o aktörlerin, yani devletlerin içinden bir tanesi ya da birkaçı gidip de bu kuralları bozmaya kalkarsa hep birlikte gücümüzü birleştirelim ve bunu yapmaya kalkanı engelleyelim diyorlardı. Yani bu olunca da haliyle tahmin edeceğiniz üzere birisi gidip sistemi bozmaya kalkarsa yeterince güç sağlayacağımız için kimse kuralları bozmaya kalkmayacaktı ve belki de hiç savaş çıkmayacaktı bu mantığa göre. Çok mantıklı değil mi? Oysa bunları düşünürken göz ardı edilen bir husus vardı. Ulusal sistemlerde yürütmenin gücü belirli konulardaki tekel olma durumundan geliyordu. Örneğin vergi toplamada, yargı mekanizmasında ve en önemlisi şiddet kullanımında devlet tekel durumunda. Hemen bir örnekle ele alalım. Bizler bireyler olarak kendi güvenliğimizi alma hakkını devlete devretmiş durumdayız değil mi? Günümüzde bütün devletlerde. Yani belki şahıslar olarak tabii ki işte bir sürü de izin mekanizmasından sonra gidip kendimize bir ya da iki tane silah alabiliriz tabii ki. Belki hatta görece büyük bir tüfek de alabiliriz ama gidip mesela devlete şöyle bir başvuruda bulunamayız değil mi? Yani ben kendimi koruyacağım, bu yüzden ben kendime bir tane tank almak istiyorum diye bir şey yapamıyor değil mi bugün hiçbir vatandaş? Bunu yapamaz çünkü güvenliği sağlama hakkı devlette tek bir elde toplanmıştır. Hiçbir şahsa o kadar büyük bir güvenlik sağlama imkanı verilmez. Bütün bu güç bireylerden tek tek alınır, tepede devlette toplanır. Oysa uluslararası sistemde bir üst otoriteye güç devri diye bir şey söz konusu değildir. Yani yukarıdaki kartta da gördüğünüz üzere, o videomda da anlattığım üzere uluslararası sistemde hiyerarşi değil anarşi mevcuttur. Bu da kural koymayı başarsak bile onu yeterince güçle destekleyip destekleyemeyeceğimiz meselesini getiriyor. Çünkü bir kere her devletin o konulan kuralı destekleyip destekleyemeyeceğini bilmiyoruz. Onları buna zorlayamayız. Ayrıca desteklemeye başladılar diyelim. Desteklerini çektiklerinde o kuralı koruyacak kadar geride güç olup olmayacağını da bilmiyoruz. Dolayısıyla bir konulmuş kurala kimin ne kadar güç vereceği meselesi uluslararası yapıdaki bam telini oluşturuyor dikkat ederseniz. İşte bu da bizi Milletler Cemiyeti örgütünün kurulmasında o farklı vizyonları anlatmıştım ya. İşte o farklı vizyonların neden önemli olduğu meselesine getiriyor. Bir kere Sovyetler Birliği ve Türkiye gibi ülkeler o dönemde daha ya iç savaştaydılar ya Kurtuluş Savaşı'nı veriyorlardı. Dolayısıyla zaten sistemin içerisinde değillerdi. Haliyle sistemi desteklemeleri gibi bir ihtimal de söz konusu değildi. Sovyetler dediğim gibi Bolşevik devrimini yaşıyordu. İç savaşı devam ediyordu. Türkiye zaten Paris konferanslarında imzalanacak olan Sevr'e karşı çıktığı için Kurtuluş Savaşı'nı başlatacaktı. Dolayısıyla bu iki ülkenin burada vizyonlara katkıda bulunma, çıkmış vizyona güç vereceği taahhüdünde bulunması gibi bir şey zaten söz konusu değildi.
Diğer vizyona sahip olan ve eğer örgütte bulunabilse örgüte çok büyük güç katabilecek olan ABD ise tabiri caizse trajikomik bir süreç sonunda örgüte katılamayacak ve güç veremeyecektir. Bu noktada bir uluslararası hukuk uygulamasını anlatayım. Bir ülke adına anlaşma yapan yetkililer, bu yetkili en üst seviyede mesela başkan bile olsa aslında uluslarından belirli bir süre için belirli işler yapmak üzere yetki almış kişilerden ibarettir. Oysa belirli bir süre için gelmiş kişilerin imzalayacağı uluslararası anlaşmalar onların dönemlerini de çok çok aşacak şekilde çok uzun nesilleri etkileyecektir. Bu nedenle imzaladıkları anlaşmalar bütün ulusu belirli bir süre için etkileyeceğinden ötürü ne imzalamış olurlarsa olsunlar ülkelerine gelip meclislerinden yani uluslarından buna uygunluk almaları, onay almaları gerekir. Bu anlaşmalar kendi meclislerinden onay alana kadar hiçbir anlaşma ne imzalanmış olursa olsun o ülkede yürürlüğe girmez. Bu nedenle uluslararası anlaşmaların ulusal meclislere getirilip bir uygun bulma yasası çıkartılması gerekir. İşte ABD'de başarılamamış olan bu olacak. Amerikan Başkanı Wilson kendi emekleriyle kurulan Milletler Cemiyeti Anlaşması'nı imzalamış ama ülkesinin parlamentosuna onaylatamamıştır. Böylece ABD kendi kurucusu olduğu Milletler Cemiyeti'nden çekilmek zorunda kalmıştır. Bunun sebebi ABD Kongresi'nde 1. Dünya Savaşı sonrasında yapılan meclis soruşturmalarıdır. Bu soruşturmalarda ABD 1. Dünya Savaşı'na niye katıldı sorusu sorulmuştur ve yapılan soruşturmalarda anlaşılmıştır ki ABD'nin savaşın taraflarıyla yaptığı para ve silah ticareti başta olmak üzere ticari ilişkileri onu hedef haline getirmiştir. Adeta bir taraf yapmıştır. İşte bunun anlaşılmasıyla ülkenin dış politika geleneklerine de uygun olarak izolasyonizm politikasına dönülmüştür ve ABD'yi dünyayla angaje etmeyecek şekilde bir dış politika izlenmesi gerektiği kararı alınmıştır. Ve haliyle Milletler Cemiyeti de böyle bir angajmanın parçası olarak görüldüğü için ABD'nin Milletler Cemiyeti'nin parçası olmasına Amerikan Meclisi onay vermemiştir. Böylece Sovyetler Birliği ve Türkiye gibi iki ülke zaten sistemi başlangıçta destekleyemiyor diyorduk. Şimdi ABD gibi güçlü bir devlet de sistemi destekleyemez duruma geldi. Bu iki vizyon sisteme etki edemeyecek düzeye gelince Milletler Cemiyeti ilk vizyonu, yani eskide bir sorun yoktu onu sürdürelim diyen iki emperyal gücün Britanya ve Fransa'nın ellerinde kaldı. Bu iki güç tabii ki sistemi öyle savaş öncesindeki olduğu gibi dümdüz aynen devam ettirmeyeceklerdi. Çeşitli güncellemeler, örneğin Mandaterya gibi çeşitli ara formüller üreteceklerdi ama önerdikleri şeyin özü aslında eski sistemin devam ettirilmesiydi. Ve örgütün bu iki gücün kontrolünde daha dar politikalar önermeye başlamasıyla beraber daha önce çekilmiş olan bu iki vizyonun dışında bir de örgüte katılmış olup daha memnuniyetsizler olarak belirmeye başlayan bir üçüncü grubun oluşması da çok zaman almadı. İtalya, Japonya gibi devletler ortalama 10 yıllık üyelikten sonra örgütten kopmaya başladılar. Bu memnuniyetsizlere en güzel örneklerden biri İtalya. Çünkü İtalya 1. Dünya Savaşı sırasında saf değiştirmişti. Savaş sonrası düzenden büyük beklentileri vardı. Özellikle de Akdeniz bölgesinde bir hakimiyet bekliyordu. Fakat bunun olmamaya başladığını görünce ve özellikle de İngiltere'nin hakim rolünü gördükten sonra Mussolini gibi bir faşist lider de iş başına geldikten sonra sistemin tamamen dışına çıkmaya, hatta sistemi tehdit etmeye başlayacaktı. İşte bu süreç sistemi korumak üzere iki büyük aktör olarak Britanya ve Fransa'yı bırakmıştı. Diğer devletler ya doğrudan sistemin dışında kalmayı tercih ettiler ya sistemin içinde kalmakla beraber sistemi tehdit eden ciddi konularda sistemi destekleme işini Britanya ve Fransa'ya bıraktılar ya da doğrudan sistemin kendisini hedef almaya başladılar. Böylece bırakın sistemin tamamını kontrol edebilecek güçlerin devredildiği bir üst otoritenin oluşmasını, sistemin vizyonunda değişiklik yapmak isteyen, yani revizyon yapmak isteyen revizyonist güçlerin güç toplamı, sistemi korumak isteyen, mevcut düzeni devam ettirmek isteyen mevcut güçlerden, yani statükocu güçlerden neredeyse daha fazla, belki de denk duruma geldiler. Böylece adım adım sisteme ilk meydan okumalar başlayınca örgüt de ilk ciddi sınavlarını vermeye başladı. Bu sınavların ilki Doğu Asya'da yaşandı. Japon İmparatorluğu 1931 yılında Çin'in kuzeydoğusunda bulunan Mançurya bölgesini işgale başladı. Örgütün üzerine kurulu olduğu kurallara açık bir meydan okuma anlamına gelen bu eyleme Milletler Cemiyeti'nin ne yapacağı çok büyük önem kazanmıştı. Ve Milletler Cemiyeti'nin tepkisi diplomatik notalar vermek, ekonomik bazı yaptırımlar uygulamak gibi kısıtlı önlemlerle sınırlı kaldı. Japonya'nın işgalini engelleyemedi ve örgüt ilk sınavını oldukça başarısızlıkla sonuçladı. Ve böylesi bir etkisizliği gösterdiğinde de örgüt aslında daha en canlı olması gereken zamandaydı. Daha 10 yıllık bir dönemdeydi. Bu kadar kısa sürede böylesi bir etkisizlik gösterince tabii ki diğer revizyonist güçler açısından da bu açık bir kapı demekti. Nitekim bunu gören diğer revizyonist devletler de hemen kendi sınavlarını ortaya koymaya başladılar. Daha 1922 gibi erken bir tarihte Mussolini ile beraber faşizme geçen İtalya zaten Roma İmparatorluğu'nu yeniden var etme hayaliyle sistemi uzun süredir tehdit ediyordu. Bu tehditler 1935'te bugünkü adıyla Etiyopya olan Habeşistan bölgesine İtalyan işgalinin başlaması ile gerçeğe dönüştü. Ve tıpkı Japonya'nın Mançurya işgalinde olduğu gibi İtalya'nın Habeşistan işgalinde de verilen tepki diplomatik ve ekonomik yaptırımlarla sınırlı kaldı. Ve nihayetinde Nazi Almanyası da harekete geçmiş, adım adım kendilerine ağır şartlar dayatan Versay Antlaşması'nı ortadan kaldırmayı başarmışlardı. Naziler bununla da kalmayacak. Önce Cermenlerin olduğu bölgeleri kendi devletlerine katan tek devlet, tek millet politikasını uygulamaya başlayacaklar. Bunu da başardıktan sonra adına yaşam sahası Lebensraum denilen politika ile beraber tüm çevre bölgelere doğru bir yayılmacı politika izlemeye başlayacaklardı. Bu noktada Polonya'nın işgalinin başlamasıyla beraber nihayet çok gecikmeli de olsa bir tepki verilecek ve 2. Dünya Savaşı başlayacaktır. Ama artık iş işten geçmiş olacak. Dünya tam 6 yıl sürecek bir kabus yaşayacaktır. İşte tüm bunlar neden oldu diye dönüp baktığımızda işin kökünde size biraz önce söylediğim şey çıkıyor. Yani sistemi koyuyorsanız o sistemi koruyacak kadar devletin de desteğini almanız gerekiyor.
Britanya ve Fransa o eski vizyonları ışığında, yani eski sömürgeci sistem devam etsin diye kendi vizyonlarını dayattılar ve diğer devletlerin desteğini pek de umursamadılar. Örneğin Türklere çok ağır şartlar içeren Sevr'i dayattılar, karşılığını Kurtuluş Savaşı ile buldular. Almanlara çok ağır Versay Antlaşması'nı dayattılar, karşılığını Nazilerin ortaya çıkması gibi korkunç bir olayla buldular. Sonuçta 1930'lara geldiğimizde bu iki ülkenin elindeki güç, bırakın sisteme meydan okuyanlara bir savaş ilan etmeyi, ancak kendi sömürgelerinde çıkan isyanları bastırmaya yetecek düzeydeydi. Öyle olunca sistemi korumayı gerektiren olaylarda sistemi koruyacak kadar gücü sisteme veremediler. Bu durum bize bir ders daha verdi. Gidip salt ulusal sistemleri kopyalayalım, biz bir norm oluşturalım, bir kural oluşturalım ve hepimiz zaten birlikte oluşturduğumuz için birisi buna karşı çıkarsa hepimiz bunun tepesine bineriz mantığının aslında pratikte çok da bir karşılığının olmadığı görüldü. Daha doğrusu tek başına yeterli olmadığı görüldü. Çünkü her şeyden önce bizim ulusal sistemlerimizde olduğu gibi bir toplumsal sözleşme olmadığı için toplumsal sözleşmenin ışığında egemenliği tamam ben bir üst norma veriyorum diyen bir anlayış da oluşmadı ve bir güç tekeli oluşmadı. Çünkü uluslararası sistemde çok net bir şekilde anlaşıldı ki her şeyden önce özellikle büyük güçlerde bir sistem kurarken farklı vizyonları, farklı dünya görüşlerini, dolayısıyla farklı ulusal çıkarları uzlaştırmanın temel ön şart olduğu anlaşıldı. Bu uzlaşmaları sağlamadan da kimsenin öyle sisteme sadece bir norm oluşturuldu deyip gücünü vermeyeceğini, gerekli krizlerde sistemi desteklemeyeceği de çok açık bir şekilde ortaya çıktı. Böylece güç tekelini eline almış bir üst otorite oluşturulmadığı sürece sistemdeki anarşik yapının devam edeceği ve bütün aktörlerin de kendini bu yapıya göre konumlayacağı çok acı bir tecrübeyle öğrenildi. Ve buradan aldığımız derslerle bu işin bir kuşun iki kanadı gibi, yani bir taraftan değerler ve normları oluşturmanın zorunluluğu ama bir yandan da çıkarları göz ardı etmeden özellikle güçlü devletlerin onayını alarak bunları dengede tutan bir sistem kurmamız gerektiğinin zorunluluğu ortaya çıktı. Ve 20 yıllık o kısacık yaşamıyla Milletler Cemiyeti bize uluslararası ilişkileri ve ardından da uluslararası sistemi nasıl inşa etmemiz gerektiğiyle ilgili bir sürü ders veren çok önemli bir dönüm noktası olarak tarihe geçti. Milletler Cemiyeti'nden alınan derslerin ışığında kurulan Birleşmiş Milletler'in yaklaşık 100 yıldır varlığını eksiklerine, kusurlarına rağmen sürdürebiliyor olması ve hala yaşadığımız krizlerde temel başvuru alanımız olması bu derslerden yeterli sonuçları aldığımız ve tabii ki bunları daha çok geliştirmemiz gerektiği sonucunu veriyor bize. Biz de bir dünya devletine gerek var mı serimizin bir sonraki videosunda Birleşmiş Milletler'e ve Birleşmiş Milletler'in sistemi ne kadar düzenleyebildiği meselesine odaklanacağız. Bu videoda ayırdığınız zaman için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.